Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün kolektife bir kahve bakımı yapacağız arkadaşlarım. Ee, kolektife bir kahve hem de size ve aklınızdaki kişiye özel sorularla e, tarot destesinden destek alacağız. Evet, herkes izleyebilir. Zamansız zamana bir bakımdır. Ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler, bağışlar sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Bu arada kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Niyetiniz niyetim olsun diyorum arkadaşlar. Kolektife bir bakım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ee, alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı da lütfen unutmayın arkadaşlarım. Evet. Şimdi yani fincanın sap kısmından başladığımda kişinin zihni çıkmış arkadaşlar. Bakın e, kafası, kafasının içi. Bakın kafası ve kafasının içi. Direkt beyin ve kafa şeklinde. Şimdi burada kişinin kafasının içinde, zihninde, ay çok da güzel bir kalp verdi. Yani zihninde, kafasının içinde, düşüncelerinde siz varsınız. Ama bu düşünce size doğru gelme düşüncesi. Ve görüyor musunuz? üç rakamını vermiş arkadaşlar. Aklındaki kişinin zihninin içindesin arkadaşım. Şu anda gelmek, karşılaşmak, görüşmek, konuşmak, böyle bir fikri var bu kişinin. Ayrıca karşı karşıya da geleceksiniz. Bakın, karşı karşıya da geleceksiniz. Bu gelişi gerçekleştirecek. Sen biraz tedirgin gideceksin onun yanına. Ee, sen biraz güvenmeyerek, inanmayarak gideceksin ama karşı taraf biraz senden daha emin. Ki senden daha kendinden emin bir şekilde gelecek. Şimdi burada sizin birazcık e, kızacağınız, yükseleceğiniz durumlar olacak. Hesap soracağınız durumlar olacak arkadaşlar. Çünkü bir sıkıntının üzerine konuşuyorsunuz. Ee, yaşamış olduğunuz sıkıntının üzerine bir takım konuşmalar yapacak e, ya da bir takım hesaplar soracaksınız.
Ama yok yani yine sizi ikna edecek bu kişi arkadaşlar. Direkt oturan bir köpek silüeti çıkmış üstünde, tepesinde. Ee, kızgın olabilirsiniz. Ama direkt bir e, ikna durumu verdi. Evet. Bir kişiyle de kafa kafaya vermişsin, konuşma yapıyorsun arkadaşım. Yani bu biraz böyle bak detaylı bir konuşma. Hmm. Yani aradaki mevzu işte bir boşanmadır, çocukla alakalı bir konuşmadır, iştir, patronla konuşmadır, ciddi bir konu. Ciddi bir konuşma ama aranızda e, bir soğukluk var. Bir mesafe ya da bir uzaklık var yani. Gönül bağı olan bir kişi değil. Bu kişiyle bir konuşma yapacaksın. Birazcık sen böyle e, kuralcı, birazcık belirleyici taraf sen olacaksın arkadaşım. Ama e, burada çözülmesi gereken bir olay var. Bir kanca çıkmış. E, mevzu biraz derin olabilir. Çözülmesi gerekiyor. Ayrıca, ayrıca altta bir başka kişiyi verdi arkadaşım. Yani hiç hesabında yokken eski bir kişi teklifle gelecek sana. Bak, kafasının üstünde çiçek. Kişinin kafasını görüyor musun şurada? Elinde ya bir hediye ya bir çiçek ama aa, birilerini araya sokacak, birilerini devreye sokacak çok geçmişten kalmış bir kişi. Bu kişi biraz seni zorlayacak. Yani e, barış için zorlayabilir. Barışmak için zorlayabilir. Eski eşindir, bir araya gelmek için zorlayabilir. Biraz e, koşulları ya da ortadaki tanıdık kişileri kullanacak gibi gözüküyor. Ama senin için her baktığım yerde üç rakamını vermiş. Senin için üç vade içerisinde şu zihninin içinde seni düşünen kişiyle alakalı bir durum var. Ve o kişiyle alakalı durumunda zaten direkt bir başlangıcı veriyor. Yani karşı taraf yüksek ihtimalle seni ikna edecek gibi görünüyor arkadaşım. Bu kişiyle aranda bir yol mesafesi var galiba. E, çünkü o mesafeden de bir gelişi olacak senin yanına. Evet, haydi bakalım şimdi dileklerimizi tutalım. Şöyle bir sallayalım bakalım tabağın bize ne verecek arkadaşım.
Taban çok aydınlık çıkmış. Yani çok e, ciddi bir şey düşmemiş. Sadece taşınmak isteyenler var ise toplu bir eşya çıkmış burada. Eşyanın çıkışı, fincanı çevirir çevirmez pat diye düştü ya. Bu aslında birazcık göçtür. Ee, göçü verir arkadaşlarım. Bir taşınma durumu söz konusu olabilir kolektifteki bir kısım kişide. Öncelikle dileğin gerçekleşiyor diye veriyor arkadaşım. Ayrıca nasibi açık bir insansın. Kısmeti açık bir insansın. Önümüzdeki süreçte bunu daha çok hissedeceksin. Bak yolun ağzına oturmuşsun, el açmışsın, dua ediyorsun. İstiyorsun. Ee, isteğine istinaden sana uzanan bir gül var. Yani isteğin maddidir, manevidir. Nasıl bir istekse artık el açmış, dua ediyorsun. İsteğine istinaden de sana uzanacak bir gül, bir mutluluk iki vade içerisinde. İşle alakalı bir durum olabilir arkadaşlarım. Ama bir gönül rahatlığı yaşayacaksınız. Bakın burada da kalbi eline almış gelen bir kişi verdi. Elinde kalp var bu kişinin. Yalnız şöyle bir şey var. Bu kişiyle bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz öncesinde. Bitmiş bir ilişki olabilir. Kişi kendi tarafında tepetaklak olmuş. Yani burada bakın kendi tarafında tepetaklak oluyor. Sonrasında kalbini eline alıyor. Size doğru bir gelişi olacak bu kişinin. Yani sanki başka bir defteri ya da başka bir problemi tam anlamıyla kapatıp gelecek ya da bir şeylerin bedelini ödeyip gelecek. Arkadaşım öncelikle şurada çok güzel bir anahtar verdi. Ee, çok güzel bir anahtar. Anahtardan damlayan bir damla su. Bir damla gözyaşı. Anahtar, bir anahtar, bir işin halli. Kapalı bir kapının açılması. Altında da gül var zaten. Ee, buradan anahtardan damlayan damla güle damlıyor. Ee, bir işinin olması, bir işin hallolması, neticelenmesi, sonuç alınması e, senin bir gözyaşı dökmene sebep olacak ama güzel, aydınlık bir gözyaşı dökmene sebep olacak arkadaşım. Olmaz dediğin bir iş oluyor galiba. Şöyle bakıyorum. Aslında hanen içinde, fincanın, e, tabağın içi hanedir. Hane içerisinde de bir ay verdi. Ayın doğacak. Yani e, sıkıntı, stres ya da kaos yaratan durum her neyse o durumda aydınlığa çıkacak olarak gözüküyor arkadaşlarım. Ayrıca bir erkek, kafası büyük bir erkek. Ağzı biraz geniş, kafası biraz iri.
Gözleri biraz küçük bir erkek. Böyle bir erkekten gelecek bir tavsiye ya destek, destek diyeyim ben. Tavsiye değil de destek, çünkü tam arkanda duruyor bu kişi. Ee, hani senin bu anahtarla alakalı çözülecek olası bir mevzun demiştik. Onunla alakalı e, bu kişi bazı eylemlerde bulunabilir. Sonrasında bir yere gidiyorsun arkadaşım, üç kişiyle birlikte. Üç kişiyle birlikte bir yola adım atıyorsun. Ve o yolun sonunda da bir kürsü çıktı. O kürsü de tam dua ettiğin elin içinde arkadaşım. Yani burada makamla mevkiyle alakalı bir isteğin olabilir. İşte bu kişinin desteğiyle, bu makamla, mevkiyle, işle, kariyerle alakalı inşallah duanda gerçekleşiyor gibi gözüküyor arkadaşım. Bembeyaz bir şekilde bak, aydınlık bir şekilde temiz bir karakter burada duruyor bak. Tertemiz bir karakter. Ve yolun sonunda zaten o kürsüye dayanıyor. Üç kişi gittiğin yolun sonundan aydınlık bir haberle döneceksin. Bu biraz seni de şaşırtacak, bu biraz etrafını da şaşırtacak ama gayet de güzel ve aydınlık müjdeli haberler geliyor olarak gözüküyor. Evet, e, tarotla sorduktan sonra harf ve zaman alacağız arkadaşlarım. <clears throat> Haydi bakalım, şimdi beni izleyen arkadaşım, senin genel enerjin için kartlarımızı alalım bakalım bize ne verecek. Biraz dinlenmen lazım diyor arkadaşım. Biraz dinlenmen lazım, kendine gelmen lazım, zihnini dinlendirmen lazım. Çünkü önümüzdeki süreç senin için hareketli olacak. Hareketli olan, olacak olan süreçte e, kendini yorgun hissedebilirsin, güçsüz hissedebilirsin. E, bu bir işle alakalı işarettir. O yüzden şu an motivasyon gerekiyor sana. Şu an birazcık daha kendini ve zihnini toparlaman gerekiyor olarak veriyor. Sonrası için uzun vadede gerçekleştireceğin planlar, artık bunları yerine getireceksin. Şu an sadece sabırlı ol ama önümüzdeki süreç kesinlikle aydınlık olacak olarak gözüküyor arkadaşlarım. Hatta bu gerçekleşecek olayı yakın çevrenle paylaşacaksın dedi. Yakın çevrenle olacak olan diyaloğun çok sağlıklı ve kararlarını anlatacağın bir diyalog olacak. Ee, belki standardın dışında bir iştir, belki uzak mesafede bir iştir. Burada diyor ki geleneksel bakış açılarından kurtul. Kesinlikle bunların seni sınırlamasına izin verme. Ee, zorlu süreçlerden geçiyorsun arkadaşım. Ve artık bu zorlu süreçlerin de sonuna geldin olarak gözüküyor.
Devam ettiğimde e, sana hayır diyen, seni engellemeye çalışan kişilerin ardındaki niyetleri birazcık dikkatli tart. E, doğru ve samimi karakterler değiller diyor. Sadece aniden gelecek olan haber senin için çok önemli olacak ve bu olayla alakalı zaman da çok önemli olacak. Hane içerisinde mutluluk yaşanacak finansla alakalı gelen haberle, ancak bu konuda rakiplerinde olacak. Bu yüzden zaman senin için çok önemli olacak diyor arkadaşlar. Peki klasik tarot ile alalım. İş hayatınız için sizi ne bekliyor bakalım. Aşk hayatınız için sizi ne bekliyor? Evet, işle alakalı e, verilen sözler ya verilen adaklar, e, bu durumlar söz konusu ama sende biraz böyle hüsran korkusu var. Hayal kırıklığına uğrama korkusu var. Birazcık cesur ol, cesaretini topla. Vaat ettiğin adakları yerine getireceksin. Verdiğin sözleri yerine getireceksin. Şu an bilgi biraz yavaş geliyor. Sen de birazcık sessiz bir şekilde bekle. Sessiz ol, sessiz ol ki olayın büyüsü bozulmasın dedi. Anlam veremiyor olabilirsin neden süreç bu şekilde yavaş ilerliyor diye. Ama e, duygularının negatif boyutuna kapılma. Sadece beklemede kal. Ve burada zaten direkt dünya kartıyla merak etme diyor. Sabır içerisinde beklediğin konuyla alakalı, maddiyatla alakalı tamamlanma gerçekleşecek. E, ve bu senin için yeni bir uğraş kapısının açılmasını sağlayacak olarak veriyor. Aşkla alakalı baktığımda haber bekliyorsun dedi arkadaşım. Aslında kendi kendine, kendi kendine bir hüsran ya da duygusal bir çöküntü içerisinde olabilirsin. Ve kendi kendine de süreci kabullenmiş, yapabileceğim bir şey yok artık, değişim mümkün değil dediğin bir durumdan geçiyor olabilirsin. Ancak burada diyor ki sorgulama, hislerinle, duygularınla hareket et. Olumluyu düşünmeye çalış. Çünkü e, yeteri kadar bu ilişki için emek verilmiş diyor. Hem acı hem sevinç yıllar, aylar ya da haftalar harcanmış olabilir bu ilişki için. Merak etme, güçleneceksin dedi. İlk başta demişti ya şurada iletişim diye. Gerçekleşecek iletişimle güçleneceksin. Ve güneş kartı net bir mutluluk gelecek diyor arkadaşım. Net bir mutlulukla göz aydınlığı yaşayacaksın diyor. Peki aklındaki kişinin duyguları nelerdir? Buna bakalım.
Evet, birazcık tasalı, e, endişeli, kaygılı. Neden? Çünkü sessiz şu anda. Sessizliğini koruyor ve bu sessizlik onun e, tam manasıyla kaybetme korkusunu yüreğine e, ekmiş. Yani şu an sessizim ama ya tam anlamıyla vazgeçerse, ya tam anlamıyla giderse gibi bir kaygısı var. Aranızda bir takım kırıcı kelimeler sarf edilmiş olabilir. Aranızda kırıcı sözler konuşulmuş olabilir. Denge şaşırmış olabilir. Kişi burada sadece zaman kazanmaya çalışıyor bu sessizlikle. Hani zamanın bu duruma şifa olacağını ya da zamanın aslında aradaki kırıcı kelimelerin, eylemlerin e, unutulacağını düşündüğü için zamana bırakmış, ertelemiş ama aradaki dengeyi kuracak diyor arkadaşlar. Kişi iletişim kuracak. Beklenen havadis, beklenen haberleşme, beklenen iletişim ondan gelecek diyor. Neden? Çünkü gerçekten aşık. Gerçekten aşık, gerçekten seven bir karakter. Bedensel ve ruhsal olarak gerçekten çok güçlü duygulara sahip bir karakter olarak veriyor. Evet, hadi bakalım, beğenen arkadaşlarımıza şifa olsun inşallah diyorum. Şimdi aklınızdaki kişiyle size istinaden e, önce harfleri alacağım, sonra zaman arkadaşlar. Öncelikle aldığım harfler sizde ya da aklınızdaki kişinin isminde ya da soy isminde olabilir. Eğer öyleyse enerjiyle yüzde yüz uyumlanmışsınız demektir. Öyle değil ise size uyanları alın, uymayanı evrene gönderin. Haydi bakalım, ilk olarak üç kere harfimizi bir soralım, bize bakalım hangi harfleri verecek. İlk olarak bir dokunalım, bize harf versin diyelim. Bursa'nın B'sini verdi, Trabzon'un T'sini verdi, X harfini verdi, X. Üzümün Ü'sünü verdi ve Ceyhan'ın C'sini verdi. Evet. İkinci olarak bize bir harf versin diyelim. Evet, kocaman bir A harfi verdi. Ee, Hatay'ın H'sini verdi. Gümüşhane'nin G'sini verdi. Arkadaşlar. Ordu'nun O'su var. Bir de İzmir'in İ'si çıkmış. Evet. Üçüncü olarak soralım, bize bir harf versin diyelim. Zilhan'ın Z'sini vermiş. Ee, Lale'nin L'sini vermiş. Şöyle bakıyorum.
C ya da Ç. C ya da Ç arkadaşlar. Ee, Ceyhan'ın C'si ya da Çanakkale'nin Ç'si. C ya da Ç. Devam ediyorum. Bakıyorum. Bir de şurada ortada Edirne'nin E'si var. Evet. Şimdi harf sor- zaman soracağız arkadaşlarım. Aklınızdaki kişiyi bir düşünün. İsmini zikredebilirsiniz. Üç kere yüzünü hayal edebilirsiniz. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım. Ee, alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. İletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyelim. Çok güzel bir ağaç verdi. Çok güzel bir ağaç verdi. Farklı harfler görürsem söylerim. Evet, e, Fransa'nın F'sini vermiş. Bir de Niğde'nin N'sini vermiş. Zaman görmek istiyorum, zaman. Arkadaşlar sekiz rakamını vermiş. sekiz gün, sekiz saat, ayın sekizli bir tarihi, sekiz hafta ya da sekiz ay değil. Yakın vadede sekizli bir zaman dilimi içerisinde iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.